Hocam, menopozun bir süresi var mı? Yani bazı kişilere soruyoruz, nasılsın? İşte menopozdayım. Ama bu kaç yıl sürer? Ne kadar sürer menopoz?
Menopoz bir süreç, üreme çağının bitme süreci ve biz buna ortalama olarak, yani neticede üreme çağı bittikten sonraki kadının yaşadığı çağa biz menopoz süreci diyoruz. Dolayısıyla ölene kadar devam ediyor tabii ki. Şimdi burada menopozun galiba sizin sormak istediğiniz şey sanki menopozla ilgili şikayetler ne kadar süre devam edebilir gibi anlıyorum. Menopozla ilgili şikayetler de kişiye göre değişir. Mesela geçtiğimiz günlerde bir danışanım geldi. Dedi ki bana, hocam ben size dedi bedenimi detaylı olarak değerlendirmeniz için geldim. E, menopoz sürecine gireli yaklaşık bir, bir buçuk sene oldu. E, ben de bir yerde yöneticilik yapıyorum. E, menopozla ilgili de bir sürü bilgi duyuyoruz. Biliyorsunuz ki her kafadan bir ses çıkıyor. Ben acaba gerçekten bir hormon tedavisi almalı mıyım? Yoksa yaşlanma sürecimin fizyolojik olarak ilerlediği bir süreçteyim ve hiçbir şey kullanmadan devam etsem bunun getirisi bana bir sıkıntı olarak olur mu diye geldi danışanımız. Şimdi ben bu hastamızı değerlendirdiğim zaman gerçekten hiçbir şikayeti yok. Neden? Çünkü hayatı boyunca hep egzersiz yapmış. Yani yıllardır bu yirmi yaşından itibaren başlayan bir süreçte hep kaslarını güçlü tutmuş, bedenini dinç ve diri tutmuş ve vücuduna bir toksin alma gibi bir durum olmamış. Beslenmesine dikkat etmiş. Zaten şunu söylemişti, ya ben karbonhidratı çok minimum tüketirim. Özellikle unlu gıdaları çok kontrollü tüketirim. Canım çok çekerse yerim ama işte bir duygusal yeme yok, gece geç saatte yemek yeme yok. Yani hep bu bilinçle yaşadığı için bir problem olmamış o zamana kadar. E tabii burada genetik faktör var mı derseniz elbette ki genetik faktör de var. Yani annesinin menopoz yaşı elli beş, kendisi de elli beş yaşında menopoza girmiş. Bana geldiğinde de elli yedi yaşındaydı. Şimdi elli yedi yaşında bilişsel yani zeka fonksiyonları çok iyi çalışan, bedeniyle ilgili hiçbir problemi olmayan bir kişi, ben ona sadece önerim yaşam tarzınızı aynı şekilde korumaya devam edin şeklinde oldu. Dolayısıyla menopoz süreci onun için kaotik bir durum değildi. Fakat başka bir kişi geliyor mesela kırk yaşında. Hocam düşünün diyor, benim yedi sülalem yetmiş seksenli yaşlarda vefat etti. E şimdi bizim genetik olarak yaşam süremiz uzun. E kırk yaşındayım, ne olacak? Ömrümün yarısını menopozda mı geçireceğim? Ben ciddi sorunlar yaşıyorum, gece uyuyamıyorum, çocuklarım beni tanıyamıyorlar, çok stresliyim, intiharın eşiğindeyim falan şeklinde. Şimdi bu kadına da yaklaşımımız tamam, hadi bakalım yaşam tarzını değiştir, bundan sonra da biraz birkaç tane bitkisel ajan kullan şeklinde değil elbette ki. Çünkü bunu fizyolojik yaşa getirmek zorundayız. Yani aslında bu hasta için menopoz bir hastalık oluyor. Diğer ilk bahsettiğim hasta için menopoz fizyolojik bir süreç oluyor.
Yapmaya çalıştığımız şey normal sürece getirmek bu kadınları. Yani bu kadar herkes hormondan korkuyor biliyorsunuz ki işte hormon niye alıyorsun, bedene zarar verirsin, kanser olursun falan, bunların hepsi yalan zaten, bunları biliyoruz. Çalışmalar artık bunları gösterdi. Fakat orada kişinin kafası o kadar karışık ki ne yapacağını bilemeyecek şekilde geliyor. Ömrümün yarısı menopozda mı geçecek? Diyorum ki hayır, böyle değil. Ben sana hormon verdiğimde menopozla ilgili bir sorunları yaşamayacaksın. Olmayanı yerine koyuyorum. Tiroid hormonun çalışmadığında sen tiroid ilacı alırken bir problem düşünüyor musun? Veya bir kişi diyabet oldu, tip bir diyabet, insülin bağımlı. İnsülini düzenli kullandığında insülinin de bir takım yan etkileri var. Bir sorun düşünüyor musun? Hayır, düşünmeden kullanabiliyorsun. Neden bu olay östrojen veya progesterona gelince bu kadar tedirgin oluyorsunuz? Kaldı ki biz bunu ölçüyoruz. Yani seviye çok yükselmiş mi, yükselmemiş mi? Yükseldiyse eğer orada diyoruz ki bir dakika, hormon fazla geldi. Vücudun biraz hormon üretmeye başladı. Biraz kısalım hormonu. Sonraki ay bakıyoruz eksiklik hissetti. O zaman eksikliği yerine koyalım diyoruz. Bir de hormon tedavisi sadece östrojen ve progesterondan ibaret değil. Bazen daha erken evrede kişilerde testosteron azalması ortaya çıkabiliyor. Yani kişinin kas gücü çok zayıflıyor. Ne zaman ortaya çıkıyor? Daha çok böbrek üstü bezlerinin yavaş çalışması süreci ortaya çıktığında, yani stres faktörü çok yoğunsa kişilerde testosteron düşüyor. Çünkü önce D H E A dediğimiz bir hormon var, dihidroepiandrosteron. Bu bir ham maddedir. Bundan östrojen ve testosteron sentezlenir böbrek üstü bezlerinde ve menopoz sürecinde bile bu sentez devam eder. Kadınlar eğer çok stresli bir süreç yaşıyorlarsa vücut D H A sentezini bloke ediyor ve daha sonra kortizol yönünde, yani stres hormonu üretimi yönünde çalıştırıyor sistemi. Bu durumda D H A'sı azalan kadınlar bana ilk başta hayattan enerji düşüklüğü, cinsel isteksizlik, kuruluk, yeterli haz alamama cinsellikte şikayetleriyle başvuruyorlar. Hastalarımıza biz cinsel isteksizlik için bitkisel takviye versek hiçbir işe yaramayacak. Çünkü bu kişinin hormonu düşük aslında. İşte burada da D H A dediğimiz hormonu yerine koymamız gerekiyor. Ama kim kontrolünde? Hekim kontrolünde tabii ki. Çünkü bunlar geçici bir süre kullanılıp bırakılan hormonlar, östrojen ve progesteron gibi değil. Stres faktörünü çözümlemeye çalışıyoruz ve bu kişinin hormon tedavisini farklı yerlere yönlendirmiş oluyoruz. Yani bizler menopoz sürecine bakarken ya bu süreç ne zaman başladı, nerede başladı, ne kadar vereceğiz, takip sürecinde neler yapalım, kime verelim, kime vermeyelim, bunları iyi değerlendirmemiz lazım. Hayatımızda menopoz ölüme kadar ben bunu çekeceğim, Allah kadınlara eziyet etmek için vermiş böyle menopozu da bu benim kaderim falan. Ya böyle şeyleri kesinlikle onaylamıyorum. Menopoz da fizyolojik bir süreçtir. Menopoz güzel bir süreçtir. Kadının aslında kendi kimliğini bulma çabasıdır. Çocuklarını büyütmüş ve o süreçte kendini bulma, kendine daha çok vakit ayırma süreçlerine evrildiği bir dönemdir. Hayatın bir dönemi olarak kabul etmek lazım. Ama bunu hastalık olan kişilerde de tedavi etmemiz gerekiyor.